Anne.
Bu yatakların hali ne Osman Efendi? Çocuklara öğretmediniz mi yatak nasıl toplanır?
Vallahi müdürüm anlatıyoruz ama çocuk işte anlamıyorlar.
Olmaz Osman Efendi, olmaz. Burası çocuk esirgeme kurumu. Her an teftişe hazır olmalıyız. Buraları bir daha böyle görmeyeyim.
Müdürüm, müdürüm. Bir maruzatım olacak da.
Söyle Osman Efendi.
Ya şu bizim fırınla konuşsanız da şu ekmeği eksik yollamasınlar ha. Zaten uzak diye akşamdan yolluyorlar, çocuklar sıcak ekmek yiyemiyor. Bari eksik göndermesinler.
Tamam Osman Efendi, söyleriz.
Yarın devam, yarın, yarın, yarın. Hadi bakalım. Hadi. Kapat kapıyı, kapat, kapat. Kapıyı da kapat. Ya kapıyı da kapat. Hadi bakalım. Herkes yatakhanesine. Çabuk, çabuk. Kapat yavrum, kapat tamam. Kapıyı da kapat, kapat. Kapat, lambayı kapat. Heh, kapat. Bak ne güzel, aferin. Hayırlı akşamlar. Bak burada uyumuş. Kapat, kapıyı da kapat. Sen niye uyumuyorsun? Kapat lambayı. Kapat kapıyı.
Yüksekten korktuğunu sanıyordum.
Hayır, yüksekten değil, düşmekten korkuyorum.
Öyle mi? Aşağı bakma yeter.
Bakmam. Yerden aynı şekilde görünmemeleri çok kötü.
Nasıl yani?
Buradan
Vay enikler vay. Müdürüm bir maruzatım var da.
Gene ne oldu Osman Efendi?
Hani şu ekmekler eksik geliyor dediydim ya. Meğer bizim enikler aşırıyormuş.
Hadi ya. Kimmiş o?
Vallahi henüz bulamadık.
Tamam o zaman. Sen bu gece bir gözetle kimmiş öğren. Ama sakın bir şey yapma. Bana haber ver, ben gerekeni yaparım.
Tamam müdürüm, emriniz olur. Müdürüm şu ekmek aşıran eniği buldum. Hani yeni gelen çocuk var ya.
Hatırlayamadım. Kimdi o çocuk?
Gelin ben camdan göstereyim size. Şu kale direğin yanında oturan çocuk müdürüm.
Tamam Osman Efendi. Benim biraz acelem var. Bu işe yarın bakalım.
Kalk bakalım.